Bugün kuzenlerimle çöp adam savaşları yani Stick House oynuyoruz. Şimdi yarı finale kadar gelmişiz. Zorluk zor. Ve hemen maçımıza geçiyoruz. İlk turnuvada yaşlılarımızı Westerkin'e elemiştik. Ve şu anda yarı final oynuyoruz. Ve Kuruyorsa oynayacağımızı tahmin ediyorum. Ve geç. Arkadaşlar, videomuzda her düşman aramızda bir kaya yığını duruyor. Onu geçmek için yıkmamız gerekiyor. Videomuzda vampir, biliyor musunuz bilmem, vampir seti almışım okçuya. O var. Kostüm olarak madencimizin kostümünü değiştireceğiz. Hemen şöyle sabah giyip güçleniyoruz. Büyücümüze vahşi yerine buz koyuyoruz. Hemen şeyimizi yanma olarak değiştirelim diyecektim. Ancak duruyor. Ve hazır veriyoruz. İlk olarak klasik madenci başlangıcı.
Yemeğimizi yiyelim mi? Yemeğimizi yiyelim mi?
Ezgi, bir dakika. Madenci başlangıcı yapıyorum.
Ben savaşıyorum senden.
Yok.
Olsa da yapıyorum.
Adam savaşıyor. Hemen madenci büyümüzü kullanıyoruz.
Onlar kim?
Çöp adam.
Biz neredeyiz?
Buradayız. Bu oyunda biz yokuz Ezgi. Ezgi kuzenim için kusura bakmayın. Hemen şöyle bir ekran görüntümüzü açalım. Yok. Şimdi nasıl açıldığını bulmaya çalışıyorum. Okey, ekran paylaşım değil. Şimdi görüntü bulamadığım için <laughs> facecam. Hayır, hayır. Yanlış bastım. Şimdi WhatsApp'ta facecam.
Siz oynayın.
Facecam açıyoruz. Burada kuzenim var.
Ben gidiyorum. Kuzen.
Tamam. Facecam'i hafif şöyle alalım. Güzel. Facecam'imizi şöyle alıyoruz. Şöyle dur bakayım. Hız kesmeden devam.
Kılıçlarımızı basıyoruz. 2, 3. 2 şey. Tam yetti. Okçu. Ezgi gel de söyle. Ben geliyorum. Ne oldu?
Yemek yiyeceğim.
Ha.
Kruvasan yiyecekmişsiniz. Açayım mı? Tost da yapabilirim.
Gerek yok.
Bak tost da yapabilirim yani.
Buraya hiç gerek yok.
Ya da ye. Anne, anne benim şeyimi getir.
Hmm.
Şey nerede?
Tövbe estağfurullah.
Çikolata isterseniz şuradan sürün.
En iyisi Aroma Beach tuvalet bloğuyla durdurulamaz koku.
Zaten bu çikolatalı.
Çiçek aromatik yağlarla çiçeklerin ferahlatıcı kokusu banyonuzu 7/24 doldur.
Evet biliyorum. Ay.
Sade olanları da var mı?
Her sporda kalıcı ferahlık sağlar.
Anne ekmek verebilir misin?
Domestos durdurulamaz.
Vallahi Ezgi sen ne yapmaya çalışıyorsun ben hala anlamış değilim. Ne yiyorum, ne içiyorum.
Severim. Aile gibi olmasını severim. Gümüş Lavanda, gümüş fırçasıyla
Bekle baba.
Archer's fire!
Ay sorabilirim mesela dökebilir miyim şuradan?
Penny bu harika otelde konakladığı ve odası için para kazandı. Merve ise aynı oteli kura ile buldu ve çok daha az ödedi. Zira o eski bulmak için Tek ve otel fiyatlarına karşılaştı. Otel mi?
Keşif heyecanı devam ediyor. Golf Bravo Crazy Nut Golf Bravo Crazy Fruity'den sonra kahveli tarçınlı bisküvisi ve tuzlu karamel sosuyla yepyeni Golf Bravo Crazy Cookie. Hepsi sıra dışı kaplamalı, Belçika çikolatalı. Kızlar, duygularınıza tercüman oluyorum ve şarkımızı başlatıyorum. Oturdu kızımızı başımıza. Güldük eğlendik. Şimdi de bir gaza geldik.
Yeni Bimbo beyaz sabun gücünde sıvı deterjan. Beyaz sabunla çitilemiş gücü lekeleri tek yıkamada söker atar. Üstelik Tirozaym teknolojisiyle renklerini de korur.
Oo, çok güzel olmuş.
Tertemizliğin en sıcak Bimbo.
Gerçekten böyle bir maçta kim milyarder koltuğunu attı. Kendi kalene gol attı. Senin isim ne? İsim Hepsi.
Tüm kadınlar biricik, her renk farklıdır. Bu ilham ile çalışıyor, tüm ihtiyaçlara uygun yenilikçi ürünler geliştiriyoruz. Türkiye'deki evlerin lider markası Molfix'ten Hepsi.
Ve finaldeyiz. Bakın rakibimiz kim? Chess aldık.
Bir bebeğin ne kadar hareketli olduğunu, hızına yetişmenin imkansız olduğunu anladım.
Molfix zamanı.
Molfix külot bez, 3 kata kadar daha hızlı emen kanalları sayesinde
Finalde Bereke Kuru'yu seyretmiş. Ve Kuru'ysa final oynuyoruz ancak kuzenimi bekleyeceğiz.
altları Ne de olsa yeni Tıpkı anne kucağı gibi.
Buraya gidelim mi?
Aa!